Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere on binlerce kişinin tarif defterine eklediği ve sosunda yumurta olmadan gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz muhteşem bir ıslak kek tarifi paylaşacağım. Tarifi denerseniz memnun kalacağınıza eminim. Daha önceden hazırladığım farklı ıslak kek tariflerini de videonun sonuna yine ekliyor olacağım. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı kek tariflerine ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen pastane usulü ıslak kekimizin yapılışına geçelim. Karıştırma kabına 4 adet yumurtayı alalım. Yumurtalarımızın rengi açılıncaya kadar yaklaşık 3-4 dakika çırpalım. Kekinizin güzelce kabarabilmesi için yumurtalarınızın oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Üzerine 1 su bardağı dolusu toz şekeri ilave edelim. Şeker eriyip rengi beyazlaşıncaya kadar yaklaşık 7-8 dakika çırpalım. Unutmayın, ne kadar çok çırparsanız kekiniz de yumurta kokusu olmadan yumuşacık pişecektir. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 paket vanilyayı ekleyerek çırpmaya devam edelim. Daha sonra elenmiş 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı buğday nişastası ve 1 paket kabartma tozunu ilave edip malzemeler karışıncaya kadar 1-2 dakika daha çırpalım. Burada eklemek istiyorum, kuru malzemeleri eleyerek eklemelisiniz. Böylelikle pürüzsüz kıvamlı bir kek hamuru elde edebilirsiniz. Hem de kekiniz çok daha güzel kabarır. Ayrıca kuru malzemeleri ekledikten sonra çok fazla çırpmamaya da özen gösterin. Malzemelerin karışması yeterli olacaktır. Güzelce karıştırdığımız kek hamurumuzu sıvı yağ ile yağladığımız 27'ye 40 cm boyutlarındaki dikdörtgen borcama boşaltalım. Önceden ısıttığımız 190 derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık 25 dakika pişirelim. Pişen kekimizi fırından alarak ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Biz de bu arada sosu için tencereye 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, 1,5 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Malzemelerimizi pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar tel çırpıcı ile çırpalım. Tencereyi ocağa alalım ve orta ateşte şeker eriyinceye kadar karıştırarak ısıtalım. Sosunuzun kaynamasına gerek yok, şekerin erimesi ve sosun ısınması yeterli olacaktır. Daha sonra kekimizi dilediğimiz büyüklükte dilimleyelim ve kürdan ile delikler açalım. Bu şekilde kekimiz sosunu daha iyi çekecektir. Ardından ilk sıcaklığı çıkan kekimize ılıyan sosumuzu her yerine gelecek şekilde gezdirelim.
Kekimizi sosunu daha iyi çekmesi için buzdolabında 3-4 saat dinlendirelim. Daha sonra dilediğimiz şekilde süsleyerek servis edelim. Ben Hindistan cevizi, frenk üzümü ve nane yapraklarıyla süslemeyi tercih ettim. Siz elinizdeki farklı malzemelere göre farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Yumuşacık dokusuyla pastane usulü ıslak kekimiz servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Ayrıca denediğiniz tariflerin fotoğraflarını mutlaka Nefis Yemek Tarifleri uygulamasından tarifin ilgili kısmına ekleyin. Böylelikle sizden sonrakilere de fikir vermiş olursunuz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zile tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.